Daha önce hiç Hearts of Iron 4'te elit zorlukta oynadınız mı? Ve hem de karşımızdaki rakip üst düzey bufflandıysa. Bugün ben ve 3 arkadaşım süper buff'lı Almanya'ya karşı elit zorlukta yenmeye çalışacağız. Eğer aşırı noob'la dayanamıyorsan hemen videoyu terk et.
Beyler
Ne jeti oğlum? Ben uçak falan belki basarım da gemiyi bana salmayın.
eğer debufflar kendini göstermeye başladı.
Şimdi ben hayatımda hiç Sovyetler Birliği oynamadım. Burada zor Sovyetler Birliği oynatılıyorum. Hiç oynamadım hem de ne yapılır falan hiç bilmem makrosunu falan.
Aynen kardeşim ben
Sanki ben her gün İngiltere oynuyorum.
Lan sonra mı oğlum, ben kendimden bahsediyorum.
Mitoloji ne diyorum ben?
Ahmet de burada, yani burada hiç burada kimse oyun oynamadı, ben öyle diyeyim.
Oğlum Construction 235 günde yapılıyor lan araştırma.
Bizde 180.
Sovyetler Birliği'ne tam bir fabrika dönüyorum.
Eyvallah.
Allah razı olsun, ekonomi düzeldi. Amına koyayım ben senin gibi Amerika'nın.
Utku duymadım Utku.
Ne bekliyorum? Böyle bütün fabrikayı sana mı bağlayayım?
İngiliz'den şey aldım.
Ahmet ondan ne oğlum, konvoy mu var Ahmet?
Lastik.
Ondan alma, Malaya'dan al. Malaya'da konvoy gerekmiyor.
Utku ne dediğini duymadım bu arada.
Boş ver, duymasan da olur.
Şimdi dur bir, ne yapıyoruz şimdi?
Nasıl duymasan da olur ama.
Ahmetçim, benim şimdi nasıl şey açacağımızı çözmem lazım Katyuşa'yı.
Katyusha nasıl açılıyor söyleyeyim mi sana?
Aga normalde bak eski hoi4 mantığı bir tane şirket alıyordun Utku.
Bak şimdi
O şirket direkt sana böyle yüzde kaç aşırı böyle bir buff veriyordu.
bak, he sen onu diyorsun.
Kaç fabrika? Ahmet bu arada bizim toplam 102 fabrikamız varmış. Yani Amerikan ekonomisine saplamışız.
Kaç fabrikanız var?
Toplam 102.
Bizim 160.
Joseph Stalin. Evet bizim paranoya, pardon benim paranoya geldi beyler ya.
<laughs> Bizim parayı.
Ya.
<laughs> Adam komünist olunca her şeyi dağıtıyor.
Bizim parayı. Anladın mı?
Ya Tuhaçevski yeğenim sen bir şey yap ya.
Bizim parayı.
Alaska'ya doğru bir git bakayım şöyle bir Urallara.
Sen mi? Sen mi? Aa gelsene seni bir eğitelim biz bu şey ki.
Olur.
Değil mi?
Ya kardeş sen kimsin de beni eğitiyorsun ya.
Yok.
Amerikalılara ihtiyacım yok benim.
Güzel kardeşim. Tuhaçevski'm bak. Senin çok nazar var. Seni bir kurşun atalım.
He.
Yok ya gerek yok.
Seni bir kurşun atalım, Moskova'ya gel sen mi? Gel seni bir kurşun atalım.
Yok yok.
Yani sen orada ne öyle böyle takılıyorsun yani.
Yok.
Yok Napolyon'muş, yok bıdı bıdıymış.
Ne gerek var?
Ya.
Bu arada Sovyet ekonomi... Bu arada canım kardeşim Ahmet. Ekonomi diye bir şey bırakmıyorum ajanlık açıyorum diye.
Ekonomi kalmadı.
Arkadaşlar ben tarafsızlığımı ilan ettim.
Ne yapayım?
Bu arada ben de SES'i kurdum kardeşim. Hayırlı olsun.
Oğlum bu arada oyundaki en güçlü ajanlık birimi NKV'de, boş yapmayın.
İsviçre'nin de var.
Hayır, MIT.
Yo.
Başlattım.
Ben bu depresyonu nasıl kaldıracağım ya?
Ahmet ben yavaştan Almanya'ya doğru ajanlar atacağım, tamam mı? Bu arada Ahmet Birleşik Sanayi mi gitsek ya?
Birleşik sanayi zaten. Ben bastım bile.
Evet Birleşik. Gidek Birleşik Sanayi.
Ya Troçki Meksika'da diyorlar, doğru mu ya?
Yo. Otroçki burada.
Nerede?
O yüzden sen Moskova'ya gel, onu bir kurşunlatalım.
Beyler Fransa'yı ben almasam mı Eliza acaba ya?
Seni nazardan kurşunlatalım.
Ne diyorsunuz?
Ney?
Fransa Eliza gelmek istedi, kabul etmedim. Boşuna savaşa girecek.
Şu melting plot'u alacağım ben, haberin olsun.
Ciddi ciddi reddetmedin değil mi?
Ne yaptın lan PP'yle?
Bak bakayım şu an Eliza mı?
Aman öyle. <laughs> Ne tamam sakin.
Yani içimden geldi bu arada var ya, generallerime hediye dağıtmaya gidiyorum.
Ya.
Bak benim verdiğim 9 fabrikaya iyi bak. Onları generallerine ver.
Çok kral adam. Çok, onu da atacağım şimdi birazdan. Bak Tukaçevski'nin gördüğün ne hediyenin ne olduğunu. Tukaçevski tayinin çıktı evladım. Seni gönderelim şeye.
Ya ben Zukov'um kardeşim ya.
İspanya'ya. Sen belli bir süre bir rahatla. Sen bir ter atıyorsun Rusya'ya bütün gün. Sen bir git bakayım şeye.
Bak. Şevski bak sen orada ne yapıyorsun biliyor musun? İlk uçakla Washington'a geliyorsun.
Öyle bir şey yapsın yani Amerika'daki NKVD'leri öldürürüm, rahat ol. Allah Allah, ben niye bir saniye Ahmet bak güzel kardeşim. Şimdi diyor ki Katyusha araştırman için diyor bir şey teknolojisi bulman, o teknoloji bulmam lazım. Ahmet ne diyor lan bu, bak bir.
M8 roket mi diyor?
Aa, kaplumbağa deden.
M8 vardı.
M8 roket mi diyor hocam?
Evet.
Evet oymuş, roket artileri istiyor. Oğlum o çok uzakta açılıyor lan Utku. Bu arada bizim niye sürekli manpower gidiyor lan?
Ben savaşıyoruz ya şu an.
Yani hocam en az kaç yıl istiyor sizden biliyor musun? 5 yıl.
Tamam, savaş zamanında açarız. Ahmet bu arada. Ahmet Almanya bizi fabrikada geçmiş, yak sigara.
Hemen nasıl çarptı?
Ne?
O kadar kötü durumda değilsiniz değil mi lan?
Yok lan şaka şaka, 20 fabrika ön, pardon 14 fabrika önündeyiz hala.
Ne?
Çok hızlı geliyor. Çok hızlı adam var ya, aşırı hızlı fabrika basıyor. Böyle bu hız yok, ben ilk defa görüyorum bu hızı.
Sana bir şey mi? Ondaki Construction Speed bizde olsa var ya.
Yok, evet.
Ya biz askerleri silsek mi ya?
Çok mantıklı. Ben olsam bu adamın lafını dinler.
İspanya'daki askerleri silsek mi ya?
Elime aldım demiyor da. Çekme.
Yok ya.
Nicole Volunteer diyebilirsin evladım. Niye hemen silsek diyorsun?
Olsun.
<laughs> Ha.
Utku. Sen bize bir oradan 5 sivil gönder. 37 yılının sonuna gel. Artık 38 oluyor. Gönder.
38'de 5 sivil göndereceğim.
30 kaçta?
8'de.
Tam 38 olacak o 5 sivil. 39'da 10, 40'da 15. Öyle artacak.
Anının
Evet tamam, ne bekliyorsun?
ne yani?
Avrupa'daki tek dostum bak.
Aynen o da havada getirdik dostum.
Hayır, ben onu bir kere yedim, bir daha yemem.
Heh, kendine.
He şöyle çok güzel kurşunlattım. Oo! Tertemiz, nazarlardan kurtuldun.
Bağırmaya iyiydi.
Bu arada ben neydi Ahmet neydi başka vücut olarak değiştirdi şu anki geldi tekrardan.
Reenkarnasyon gerçekmiş.
Ya ben geldim ya şimdi. Zukov olarak İspanya'ya.
Şimdi artık Zukov oldu. Artık Zukov Ahmet.
Sen Tukhachevski'yi purge'ledin ya.
Evet.
Zukov'un şeyleri düştü. Skill'leri.
Short. Basmayan Avustralya'ya benzesin. Utku oradan bir şeyler çıkarsın artık ne anladıysa.
Tamam, Avustralya'da bana benziyor zaten.
<laughs> Ahmet duydun, sana kos. Avustralya'ya benziyormuş Utku.
Bak adamların ülkesinde de yıldız var, bizde de var.
Ama adamların ülkesi yuvarlak gibi duruyor biraz.
Aynen.
Hocam bu nasıl yuvarlak kare amına koyayım.
Oğlum o kareyse biz neyiz lan?
<laughs> Siz bir şeye benzemiyorsunuz.
Biz bir şey biz çünkü bir şey bir Tez gel yavrum. Tez gel.
Ya amına koyayım, düzgün söylesin. <laughs>
<laughs> Hayır söylemeyeceğim. Tez gel diyeceğim.
Tezgah ne ya?
Bu arada Almanya 180 fabrikayı görmüş.
Lan ben 196'yım.
Belki de 150'yim. Tez gel. Oğlum bu Anjol satacak bir. Oo bu Avrupa'ya bir de var ya bu ülke formlar AI formu ne ya Utku?
Tez gel yarı. Tez gel.
Tez gel tez gel. Ondan sonra full savunma. Port. Anti-air. Ne varsa basıyoruz neyin arkasına, tamam mı?
Tamam.
Bak çizdim. Bey bak 2 yıllık plan. Benim 2 yıllık planım. O sırada Amerika bize sivil yardımları yapar, ekonomimize düşmez.
Mis gibi.
Şu artık askeri template'ini düzeltsek mi?
Hala sivil yardım yapabilirim.
Bu arada evet 5 sivil alabilir miyiz 5 sivilimizi?
Aa, sizin 5 sivil vardı değil mi ya?
Evet.
Evet 5 sivil alalım, sen bir gönder biz de bir asker tekmeti düzeltelim.
Oh.
O vallahi çok iyi geldi, eyvallah. Ne yapayım bak, lojistik ekliyorum Ahmet. Kürek ekliyorum, bir de anti-air ekliyor. Bir de ne yapayım, 20 bite çıkardım şimdilik. Okey mi böyle?
Okey. Almanya 201
Tamam, bunu bir de 3 seviye verelim. Bir de bunun logosunu ne yapalım biliyor musun? Bak logosu biraz daha gerçekçi piyade olsun.
yıldız. Sosyalist inancın yıldız olsun.
Yani o olmasın ya. Ben şunu koyalım bak, bu daha güzel.
Onu.
Biraz fazla support ekipman açığımız var Ahmet. Ona biraz biz bir şöyle bir verelim biraz. Geri dönmedik de Ahmet.
Ya bizim daha vaktimiz var.
Ahmet biz aslında bir 39'da mı dönsek ya? Ben aslında onu bile düşünmeye başladım biliyor musun kral?
Bence 39 1 Mayıs'ta dönelim bak.
Ben geri döndüm bile lan size.
İşçi bayramından sonra dönelim. Ne dersin?
Olur tamam. Normalde Nisan'da da uzattık ama yakın senin sayen.